Merhabalar, BİM'de haftanın indirimli ürünlerine, fırsat ürünlerine kısaca göz atacağız. İsterseniz başlayalım. bir litrelik sade kefir otuz dokuz elli kuruş yerine otuz dört buçuk kuruş, yaklaşık yüzde on ikilik bir indirim var. Ee, beşli noodle paket tavuklu ve körili seçenekleri var. üç yüz elli gram ve yirmi sekiz yetmiş beş yerine yirmi iki yetmiş beş şu an ve yüzde yirmilik indirim var arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. dört yüz gram Marmara Birlik kuru sele zeytin, siyah zeytin seksen iki elli yerine yetmiş dört elli ve şu an yüzde dokuzluk bir indirim var. Pınar kakaolu süt ve çilekli süt küçük on elli yerine sekiz elli şu an fiyat ve yüzde on dokuzluk indirim var küçük sütlerde. Susamlı ekmek hamburger altılı paket yirmi yedi elli yerine yirmi dört yetmiş beş şu an ve yüzde onluk bir indirim var. Çikolatalı sos ise bitterli on bir T L yerine dokuz yetmiş beş, şu an yüzde on birlik bir indirim var. Kakaolu kremalı dolgulu mozaik bisküvi şu an yedi elli yerine altı elli ve yüzde on üçlük bir indirim var arkadaşlar. altı yüz gram süper fresh pizza yetmiş beş T L yerine altmış yedi buçuk T L ve yüzde onluk bir indirim var. Ee, yüz gram kakao on altı buçuk T L yerine on dört buçuk T L, yüzde on ikilik bir indirim var şu an. bir kilogram basmati pirinç elli iki buçuk T L yerine kırk sekiz buçuk T L şu an ve yüzde yedilik bir indirim görünüyor. beş yüz gram yumurtalı tereyağlı enişte on altı buçuk T L yerine on dört buçuk T L, yüzde on ikilik bir indirim var şu an. bir kilogram çiğ köfte otuz üç buçuk T L yerine yirmi dokuz buçuk T L şu an ve yüzde on birlik indirim görünüyor. Uludağ bir litre portakallı içecek yirmi yedi buçuk T L yerine yirmi iki buçuk T L şu an ve yüzde on sekizlik bir indirim var. Bay Bayan Fa deodorant şu an yetmiş dokuz T L yerine elli beş buçuk T L olarak görünüyor. yüzde otuzluk bir indirim var. Muhtemelen bu haftanın en büyük indirimi olabilir BİM'de. Ee, A Plus şampuan altı yüz miligram elli dokuz buçuk T L yerine elli iki buçuk T L şu an ve yüzde on birlik bir indirim var arkadaşlar. Bambu çubuklu oda kokusu kırk dokuz buçuk T L yerine kırk dört buçuk T L şu an ve yüzde onluk bir indirim görünüyor. Evet, Friskes marka seksen beş gram kedi maması on sekiz kırk beş yerine on bir T L şu an. yüzde kırklık büyük bir indirim görünüyor. Bu zaten kedi mamasının en küçük boyutu arkadaşlar. Evet, kedi mamalarından devam ediyoruz. Ee, seksen beş gram yine kedi maması. Bu kez marka farkı var. Friskes yerine Kitekat marka kedi maması on dört yetmiş beş yerine on bir T L şu an ve yüzde yirmi beşlik bir indirim görünüyor. Benim de iki kedim var. O yüzden kedi mamalarıyla aram bayağı iyidir.
Günlük hijyenik yirmili pet on üç yetmiş beş yerine on yetmiş beş şu an ve yüzde yirmi ikilik bir indirim görünüyor. Son olarak erkek atlet siyah ve beyaz renkleri mevcut. S, M, large ve X large, e, bedenleri de mevcut ve elli T L yerine kırk beş T L şu an yüzde onluk bir indirim var arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim hanımlar ve tabii ki beyler. Ee, kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.